Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan, kardeşim Doğukan, kuzenlerim ve babamla bugün Fenerbahçe Olympique Lyon maçına tepki vereceğiz. Avrupa Ligi maçımız var. Baba, senin maç öncesi yorumlarını alalım.
Evet, Salı günü oynanan Galatasaray maçında puan kaybı oldu. Galatasaray üç birden üç üç.
Evet.
Dün Beşiktaş'la çok sevindik. E, güzel bir galibiyet. Bugün de Fenerbahçe'den galibiyet bekliyoruz. Olympique Lyon zor bir maç, zor bir takım. İlk sekizi garantilemek isteyecektir bu maçta.
Zor.
Bayağı da güzel bir kadroyla çıkmış.
Fener de tabii ki de ilk yirmi dört şeyini korumak isteyecektir.
Yani tabii ilk yirmi dörtte kalması lazım Fenerbahçe'nin de. sekiz puanı var. Bu maçtan ben Fenerbahçe'nin galip geleceğini düşünüyorum. İnşallah kazanır. Güzel bir galibiyet olur.
Bence
Ve e, Türk takımlarının bence hepsinin bir üst turda olması lazım. O yüzden e, Fenerbahçe'yi canı gönülden destekliyoruz diyoruz. Bu arada yeğenlerimle beraber bugün farklı bir evde, farklı bir yerde çekim yapıyoruz. İnşallah onların ayakları da uğurlu gelir. Arada Fenerbahçe logolarını da burada görüyorsunuz. Kardeşim Fenerbahçe'de. Bizler Beşiktaşlıyız ama bugün Fenerbahçe'yi dediğim gibi e, gerçekten canı gönülden destekliyoruz.
Ya.
İnşallah güzel bir maç olur. Sizler ne diyorsunuz çocuklar? Hadi bakalım.
Arkadaşım Mira'yı da buradan çok seviyorum. <laughs> Onu söyleyeceğim.
Evet, Miray'a da buradan hepimiz el sallıyoruz. Ee, inşallah güzel bir maç olur. İnşallah Miray da bizleri takip eder. Like butonlarına basar. Değil mi?
Evet.
Evet.
Ben de böyle Fener'i yenmesini istiyorum ama berabere de olabilir.
Hadi.
Fener bu maçı kazanması lazım puan alması için.
Evet.
Evet.
Önemli maç bu maç.
Evet, maç başladı. Fenerbahçe'ye başarılar dileyelim. İnşallah kazanacağı bir maç olur.
Ve Fenerbahçe taraftarları da dün Beşiktaş taraftarları lig bir
Abi.
Evet, bir dakika bir sessiz geçirecekler.
dakikayı sessiz geçirecek. Ve bir dakikadan sonra tezahürata başlayacaklar. Bu çok önemli. Gerçekten kaybettiğimiz vatandaşlar hepimizin içini yaktı. Lyon da çok tehlikeli bir takım.
Çok tehlikeli ya.
Yani Beşiktaş Lyon'dan galip geldi ama nasıl galip geldiğini sen onu bize sor.
Nasıl galip geldi?
O da iki offside'la. So
Doğru söylüyor Rüzgar. İki tane offside verildi orada. Lemina offside.
evet.
Biz orada ta-, bizi de Ersin kurtardı o maçta.
İki gol olacak.
Ersin, Ersin'in çok net kurtarışları vardı.
Ersin
Direkten dönen pozisyonlar. Yani o maç bir tık mucizevi bir şeydi.
Tabii tabii mucizevi bir galibiyet oldu orada.
Ama Fenerbahçe güçlü takım. O, o zamanki Beşiktaş'tan daha iyi bir şey var.
Fenerbahçe daha tabii değerli toplu da işte önemli olan işte sahada o sonucu alabilmek.
Tabii. Evet, ilk on dakika geçti diyebiliriz.
Tabii.
Şu anda her iki takımda da bir şey yok. Dengeli bir oyun var.
Dengeli oyun vardı. İki takım da daha kendini şey kuramadı.
Böyle dışarı atın.
Bir üstünlük kuramadı şahsen.
Üstünlük yok. Ama Fener'in böyle bir iki tane offside takıldığı pozisyonlar var. Dikkat etmesi lazım. Eğer gol bulursa mükemmel olur.
Çok güzel. Arkaya atılacak, evet.
bence kırk beş dakikadan sonra e, oyun biraz heyecan olacak.
Hadi.
Aha.
Yürü lan. Ver sola.
Ver sola.
İçeri aç ortayı.
Gol.
Çok güzel.
Oy!
Ah be.
Yapma be. Arkada Osayi'ye vereceksin ya.
Ya.
Orada İrfan bir tek ya tek top bir daha versen olsa neden
Arkada bindirme yapmış.
Oradan zaten defansa çarpmasa yine atamazdı.
orada ya.
Hayır, arkada Osayi'ye verecekti. Bindirme yapmış, o da içeri kesecekti.
Tabii canım ya.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Ya ne yapıyor?
Aa. Ah.
Aa, hadi.
Ya versene
Hadi.
Abi versene ya.
Nesyri ya.
Yok, geç kaldı.
Zamanı götürme ya. Şu çeksin.
Vur lan.
Vur!
Hadi.
Abi bu Fener böyle gol atamaz. Bu ne biçim şey ya?
Ya hayır.
Ön alana kadar geliyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun ya.
Atma.
Bunu
Maç bir kayıyor bir de.
bunlar atamaz yer bence Fener. Fener atak buluyor.
Ulan elleme be.
Hadi.
Atamaz.
Ya.
Be abi yapmayın şunları ya. Orada İrfan Can bıraksa arka taraftan orta açacak Osayi.
Bir de gidiyor.
İrfan Can orayı bence çok bozuyor ya.
Ya bence Fenerbahçe şu an daha baskı ve daha çok kaleye şut çekmesi lazım ya.
Tabii ya, bir değişik, çok boşluklar veriyor Lyon. Ya birazcık daha bastırsa atacak şu golü ya.
Sola da verse.
Oradan denenmez.
Abi oradan kale, senin kaç tane golün var Szymański oradan ya.
Boş bırakıyorlar.
Oğlum çalışmışlar demek ki.
Bence de.
Yok sonra arkadan geliyorlar.
Taktik planlamışlar.
Evet. Uuu.
Dikkat edin abi, o adamları orada nasıl öyle şeyler yaptırtıyorsunuz ya.
O adam nasıl öyle? Ama bak, Galatasaray'ın almak istediği oyuncu.
Aynen.
Hmm.
Alırsa Galatasaray çok kötü olur.
Çok Okan Buruk istiyormuş bunu. Baksana abi, adam gelişine atsa bak bak açıya bak.
Adam ro Adam rovaşet
Atsa güzel gol olmuş da.
Biraz daha aşağıdan gitse
Yani
Goldü şu an yani.
Adam
birazcık daha aşağıdan vursa belki olabilirmiş.
evet. Abi bu hareket çok sert bir hareket.
Bence ikinci.
Bakayım az pozisyona. Oo, bu hareket var ya, kırmızı bile olabilir ha.
Oha abi ya, bu arada kırmızı kart bile ya.
Yemin ediyorum adamın of sürtmüş.
şeyi yırtılmış lan.
Çorabı yırtıldı be.
Çorabı yırtılmış.
Vallahi çorabı yırtılmış. Bak. Bak bak.
Gör bak.
Çok sert bir hareket ya.
Çok sert hareket abi ya, bu bence kırmızı kart ya.
Sorun zaten hakem.
Fenerbahçe teknik heyeti haklı. Ya bu resmen sakatlamaya yönelik resmen bileğe dalınmış bir hareket ya.
Tabi tabi. Bilek değil direkt baldıra, tam şu kaval kemiğinin olduğu yere lan.
Baldır ya.
İrfan Can doğru söylüyor bak.
Ya.
Ha?
Şöyle gösteriyor İrfan Can.
Evet, İzleme tavsiyesi de gelmedi bu arada.
Gelmedi, gelmedi.
İnceleme bile olmadı büyük ihtimalle. Yani çok tehlikeli bir giriş bu arada ya. Ben böyle bir giriş görmedim yani.
Yani iki takımında
Bir gole var.
İki takım da çok kötü bence de.
yani evet yani iki takım da inanılmaz. Yani ikisi de birbirini tartıyor. Yani ne o gidiyor neye gidiyor. Yani maç neye geldi biliyor musun?
Oo.
Golü atan kazanır.
Evet. Yani golü atan kazanır gibi bir maç. İnşallah o golü de Fenerbahçe atar. Şu Lyon'u oldum olası sevmedim zaten.
Amin.
Kesinlikle sevmedik. Bir de Fransız olması, bir de Lyon'la bizim hesabımız var. Bizi tam UEFA Kupası'nda final oynayacağımız maçta penaltılarla kaybetmiştik.
Belki de final oynayacaktık. Belki kazanacağımız bir maç.
Aha.
Aha!
Yürü lan!
Yürü.
At şunu!
Vur lan!
Ya!
Ya En-Nesyri ya! Ne yapıyorsun ya?
Taraftarlar da baksana tek topla hata da yaptılar.
Bak bir de çok güzel aldı bak önüne.
Bak.
Bak.
Ya o.
Eline siri bunu atacaksın abicim sen ya.
Abi ayağını çevirememiş ya, döndürememiş.
Evet.
Çok ağır abi bu adam, çok ağır ya.
Dönmemiş.
Fenerbahçe bunu nasıl para verdi ben hala bunu anlamıyorum ya. Yemin ediyorum Fenerbahçe'nin yüz karası ya.
Aa. Çekme abi.
Yürü be.
Gol olacak. Yürü at. Hocam, hocam.
Aa direkt
Aa direkt kırmızı.
Aa.
kırmızı. Direkt kırmızı kart geldi.
İşte bu be, maçın kader anı.
Bak dizine ayağının altıyla girdi böyle.
Tabii canım ya.
Bak böyle ayağının altıyla girdi dizine.
Evet şimdi bir kırm- kırmızı kartı kontrol ediyorlar.
Yani ben şahsen bak kontrole gidiyor. Ben şahsen pozisyonda kırmızı kart değil dedim.
Gidiyor, kontrol ediyor.
Burası
Evet.
Yani çünkü evet girişi bak direkt adama teması vursaydı kesin kırmızı kart ama adam ayaklarını sanki sakınıyor.
Yani izledikten sonra bir daha gördüğüm için. Evet. Bir daha bir izleyelim şuradan gösterecekse.
Bak abi yok bence bu.
İrfan Can ona temas etmiş.
Evet yani ayakları
Bak
Bak kırmış.
şey kırmış. Ya ayak açık olsa evet ama ayağı kırınca evet kırık geliyor. Açık gelse yüzde yüz kırmızı.
Evet evet evet. Bak.
Kırık geliyor, sarı kart verebilir.
sarı kart verdi.
Bak.
İtalyan hakem geliyor.
Bak.
Evet.
Bak ben ne
Sarı
Doğru karar.
dedim?
kart.
Sarı kart.
Evet. İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti.
Baba senin ilk yarı yorumun var mı?
Yani ya ilk yarı şöyle söyleyeceğim. Yani Fenerbahçe beklediğimiz oyunu sergileyemiyor.
Evet. Daha kaleye gidemiyor ya.
Ee, hani yani kaleye de gidemiyor. Olympique Lyon resmen takımı uyutuyor şu anda. Ee, inşallah diyeceğim yani ikinci yarı Fenerbahçe'den daha iyi oyun, daha akan, belki Dzeko'yu alabilir. İleri çift forvet yapabilir.
Dzeko'yu alacak büyük ihtimalle.
Ee, dediğim gibi Fenerbahçe'den gol bekliyoruz. Yani sıfır sıfır tabii tehlikeli bir skor.
Tabii ki de tehlikeli.
Kesinlikle bu skorun üstüne yatmaması lazım. Çünkü bir ara bir iki tehlikeli pozisyonları oldu.
Evet orada bir ben mi vurayım, o mu vurayım, o mu vurayım derken.
Evet vurayım derken biraz orada saçmaladılar. Ama ben e, ikinci yarı Fenerbahçe'nin belki de bir iki oyuncu değişikliğiyle oyun şeklini değiştirip e, daha farklı olacağını düşünüyorum.
Evet ikinci yarı başladı. Fenerbahçe'ye başarılar dileyelim. İlk yarıdaki oyundan daha iyi bir oyun.
Yani goller bekliyoruz.
Aynen goller bekliyoruz.
Tabii daha iyi o.
Kazanması lazım. Olimpik Lyon'u da yenin ya. Şu Olimpik Lyon'u yenin ya.
Yani kesinlikle.
Yani çok kötü ya.
Baksana adamlar ön alanda da her yeri sıkıştırdılar. Şimdi ben ne ko...
Fenerbahçe belki de bu oyuna yatmak bile istiyor olabilir. Bilemiyorum yani. Oyun anlayışı çok kötü Fenerbahçe'nin şu anda.
Hadi ya! Gol!
Gol be!
El mi? El var, el mi?
Aa el var.
Yok ben orada o yüzden sevinemedim ya. El verdi. Ben o yüzden anladım ya.
Bir durun ya, bir izlesinler ya.
Yo yo hakem verdi ya. Kendi veriyor eli. Golü iptal eden hakem.
Offside.
Offside bu zaten.
Osayi önde gibi.
Önde gibi değil.
Önde gibi değil. iki üç metre önde abi.
Zaten gol olsa offside'miş.
Ben burada dedim ne biçim pas veriyorsun? He, evet. Doğru. Doğru kardeşim. Lyon beraberliğe gelmiş gibi. Fenerbahçe de bunu kabul ediyor gibi oynuyor şu anda.
Yani demin yani ilk yarıda ne dedik? Golü bulan maçı alır.
Maçı yani golü atan takım maçı kesinlikle kazanacak. Ama eğer gol olursa.
Evet dediğin gibi gol olursa. Bak bak.
Sağ taraf bomboş. Aferin İrfan Can.
Of.
Abi yani Fenerbahçe sinir stres olduk şu anda ya.
Ulan ben Fenerbahçelilerin neden saçlarının neden beyazladığını, neden saçlarının döküldüğünü, neden stresli olduğunu gerçekten anlıyorsun.
Abi çok stresli takım ya.
Saint-Maximin. Gitti Saint-Maximin.
Hadi lan.
Geçti rakibini. Haydi çevirdi. Dzeko.
Ah be abi vuramadı ya, vuramadı.
Ah be.
Ya Maximin önde aldığı topu orta sahaya kadar getiriyor. Geri zekalı bu adam ya. Çalım atacağım diye orta sahaya kadar getiriyorsun topu kardeşim. Versene tek top, topuk yapsana orada ya.
Ya topuk yapması lazımdı.
Maç sona erdi.
Maç bitti. Fenerbahçe sıfır, Lyon sıfır.
doksan dakikanın
Yani bence Fenerbahçe açısından çok kötü bir maç. Baba senin maç sonu yorumun var mı?
Valla ben hep maç içinde gerekli yorumları yaptık. Yine maçın sonunda söyleyeceğimi söyleyeyim. Yani Fenerbahçe, şey Olimpik Lyon yani bir puana gelmiş ve istediği puanı da aldı. Fenerbahçe çok kötü.
Çok kötü.
Çok kötü. Yani
E son maça bıraktı ve garantisi yok bu işin yani.
yok tabii garantisi yok.
Bu maçı alıp bence ilk yirmi dörtte bitirmesi lazımdı.
Futbol işi tabii bitirmesi gerekiyordu. Yani Fenerbahçe için şey oldu. İyi bir sonuç değil bence. Ama ne diyeyim? Yani çok da söylenecek de bir şey yok yani. Hani alması gereken maçı alamadı.
Evet, kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.